Arkadaşlar bugün en güzel kim çizecek? Birbirimizi çizeceğiz. Kağıtlarımız burada.
Evet.
Şimdi kalemlerimizi alalım.
Kankam da. <laughs>
Benden küçük o. Ne? Şimdi birbirimizi çizeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Elif Nur her şeyi çekiyor yani. Bulduğu şeyleri çekiyor. Slime videosu <laughs> çekiyor. Her şeyi çektim.
Ben onu çizeceğim, o beni çizecek. Başlıyorum arkadaşlar.
Evet. üç, iki, bir.
Bir. İşte çiziyorum. Dur, ikimizi de gösterelim de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar ayarlayamadım.
Bir dakika.
Tam böyle.
Ha, tamam.
Hızlı çizmeliyiz.
Evet arkadaşlar hızlı çizmeye çalışacağız.
Aa yok, yanlış çizdim. Ee, yanlış çizmek. Silgi de var.
Arkadaşlar Elif Nur'un ee, bir sürü videoları var. Bir de bensiz çekiyor.
E sen gelmiyorsun. <laughs> Benim suçum.
Çünkü ben evdeydim.
Ay yanlış.
Oha ben yanlış yaptım. Ben senin şey olarak yapacaktım.
Aa, kapı çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım.
Elif Nur'un şeyleri çok güzeldir. Kanalıma da ab- abone olmayı da yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olun. <laughs> Şimdi süremiz var. Ben süre bittiğinde sana söyleyeyim.
Evet, daha güzel e, çizen kazanır.
Süre bittiğinde söyleyeceğim hızlı yapan için. Küpe var.
Evet, çok şirin yapacağım Elif Nur senin.
Kulak çizmeyeceğim ben arkadaşlar. Ee, tamam arkadaşlar. Ben şimdi çiziyorum. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Elif Nur evet, çok güzel. Kız kankam olarak çok güzel.
Hmm. Dur arkadaşlar, gözü biraz büyük çizeceğim ben.
Dur.
Arkadaşlar biz
Oha ya ben senin üstüne nasıl çizeceğim?
karakterlerimizi çizip geliyoruz. Boyamayı da en son yapacağız.
Hoşçakal.
Süre bitti. Tamam şimdi.
Benimki tam bitti. Çok iyi oldu. Seninki, seninki de bitmiş.
Evet, dur. Son dokuz zaten.
Arkadaşlar benimki bu.
Arkadaşlar benimki de bu.
Ben göstereyim. Zeynep'inki de bu arkadaşlar. Beni çizdi o da.
İkimizinki de bu.
Şimdi arkadaşlar boyama kısmına geçeceğiz.
Evet.
Boyama kısmında da süre var.
Evet.
Biz boyayıp geliyoruz.
Hoşçakalın.
Süremiz başladı.
Süre bitti. Tamam. Şimdi resimleri alalım.
Şöyle.
Benimki bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Elif'in
Zeynep'in şuralarında da beyazlıklar var.
Elif Elif Nur bu da.
Zeynep'inki.
Elif Nur yaptı.
Ya.
Ay ben yaptım.
Bu da ben.
Evet.
Hangisi daha güzel?
Bu mu yoksa Elif Nur'un yaptığı bu resim mi arkadaşlar?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz ve like atın.